Tünaydın, iyi yayınlar dilerim. İyilik nedir? İyilik yapılması gerekendir. İnsan olanlara bir tebessümle esenlik dilemek, günaydın, tünaydın demektir iyilik. Bir yaşlının, muhtacın ihtiyacını karşılamaktır iyilik. İyilik çoğu zaman karşılıksız sevmektir. Hiçbir şey beklemeden insanları sevmektir. İnsanların hatalarını hoş görmek, güzel, uygun bir dille kimseler yanında yokken uyarmaktır iyilik. İyilik insan olmanın gereği eylemleri yapmaktır. Tanrım hepimizi iyilik yapanlardan eylesin. Ne güzel bir ileti. Ülker Aygün hanımefendi göndermiş. Bugün şiir değil, böyle bir ileti göndermiş. Var olsun, sağ olsun, gönlüne, yüreğine sağlık. Efendim.